Bu videomuzda sekiz maddeyi yakından incelemek için mikroskop kullanacağız. Bu inceleyeceğimiz şeyler evlerimizdeki eşyalar tabii. Ancak bu mikroskop bize onları inceleme şansı verecek. Bu inceleme bizi kesinlikle şaşırtacak. Hadi inceleyelim. İyi seyirler. sekiz. Şeker. Şimdi bazı şeker granüllerini inceleyelim. İlk bakışta şekerden farklı bir şey bulamayabiliriz. Ancak sonra mikroskop merceğinin altında küpün şeklini alan her bir şeker granülü olan kristalleri keşfederiz. Şeker kristalleri kübik şeklindedirler ve mikroskop ile bakıldığında yüz yetmiş milyon veya yüz yetmiş trilyon tanecik daha olduğunu fark ederiz. yedi. yirmi avroluk banknotlar. yirmi avroluk banknot taklit edilmesi pek de kolay olmayan paralardandır. Mikroskopla bakıldığında banknotun içinde gizli harflerin bulunduğu görülüyor. Yani bir yirmi avronun sahte olup olmadığını mikroskop ile çok kolay anlayabilirsiniz. altı. Çilek. Yumuşak yeşil yaprakları mikroskop merceğinin altında bizi çok sofistike bir şekilde aydınlatır. Çileklerin üzerinde acari isimli böcekler mevcut. Ancak bunlar gözle görülebilir böcekler değil. Meyveleri yemeden önce yıkamak işte bunun için çok önemli. Bu acari olarak isimlendirilen böcekler meyvenin üzerinde oldukça sık görülüyor ve meyveden besleniyorlar. Uzmanlar dört yıllık bir süre boyunca aynı çileğin üzerinde var olan böceklerin ve dolayısıyla dışlıların var olduğunu söylüyor. Bu böcek türünün yataklarda da oluşabileceği söyleniyor. Bu nedenle zaman zaman yatak örtüsünü ve paspasları değiştirmek çok önemlidir. Özellikle alerjisi olan hassas kişilerin. beş. İğne. Ayrıca bugün incelediklerimiz arasında deri altı enjeksiyon için tasarlanmış bu iğne var. yüz altmış yıl önce icat edilen ve milyonlarca insanın hayatını kurtaran iğnenin ucu mikroskopla bakıldığında böyle görülüyor. Ama biraz düşünürsek bunu üretmenin ne kadar zor olduğunu anlamış oluruz. dört. Pixeler. Şimdi bu küçük renkli toplumunun ne olabileceğini bilmiyorsanız şu anda bunların altı milyonunu kontrol ediyor olmanız şaşırtıcı olabilir. Renkli kareler teker teker birleşerek her gün bilgisayar veya telefon ekranlarında gördüklerinizi oluşturuyor. Resimler, yazılar, işletim sistemi bileşenleri hep piksel piksel dizilmiş ve her biri farklı renklendirilmiş küçük noktaların bileşimi. üç. Krizantem çiçeği. Krizantem çiçeği spiral şeklinde ve altın orana sahip. Mikroskop altına konulduğunda ise sanki her bir parça kendisini tekrarlıyor gibi ve aynı çiçeğe benziyor. Her tarafta da beş taraflı bir şekil fark etmek şaşırtıcı. Bu doğal ve güzel şekiller birer mucizedir. Çiçeğin içinde çiçek açmaktır kelimenin tam anlamıyla. iki. Madeni para. Öte yandan avroların bozuklukları üzerinde bile işaretler var. Elbette kalpazanlar bozuklukları taklit etmekte daha isteksiz. iki yüz kere büyütülmüş halde bile detayların ne kadar iyi olduğu görülüyor. bir. Ampul teli. Son olarak mimari ışıkların içindeki tungsten telini inceleyeceğiz. Bu tellerin tek bir spiral şekil aldığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü bu teller kendi etraflarına iki kez sarılır. Yani birbirlerine sarılmış iki spiral şeklindedir. Bu teli mikroskop altında incelersek uzunluğunun yaklaşık iki metre olduğunu bulacağız.
Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederiz. İyi günler.